Bakın 1962'de malumunuz Küba krizinden sonra olsun 64'te Türkiye'nin 64 uçakla Kıbrıs'a müdahalesinde biliyorsunuz Johnson mektubundan beri devam eden olay. Yani Türkiye'nin güçlenmemesi belirli ölçüde sadece Sovyetler Birliği'ne karşı mücadele edecek konumda bulunması. Şimdi bakın bunun hesabı çok açık. Sovyetler Birliği zamanında Türkiye'ye karşı kullanılacak uçak adedi ne zaman ne kadardı biliyor musunuz Sovyetler Birliği'nin? 3000 adet. Bizim ne kadar uçağımız vardı? 450 adet o zaman. Yani şimdi böyle görmeyen, tabii ki ülkenin tutumunu görmeyen bir ortam içerisinde bakarsanız olaya, bekanızın ne kadar tehlikede olduğunu anlamanız mümkün olmaz. Bakın 3000'e karşı 450 idi o zaman. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Yunanistan'ın uçakları açısından yani eşitlik olsa bile adeten, ama mesela F-16'ları 98 tane efendim kanat üstünde yakıt tankı olan uçaklar. Bizde sadece 29 tane var. Ha, bakın onu söylemek istiyorum. Şimdi onların hepsi neredeyse 80'i blok 70'e çevrilecek. 24 de işte Rafale almaya çalışıyor. Bu ortam yani Türkiye'nin çok kısa zamanda, onun için bahsettim. Eurofighter konusu gerçekten çok önemli. Çok kısa zamanda Yunanistan'ın şu kazandığı yeteneğe karşı bir yetenek elde etmek zorundayız. Ha, bunu da işte biliyorsunuz. Bu tarafta Almanya'yı Amerika ortaya koyuyor. Eurofighter da almayalım diye. Efendim öbür taraftan F-16'yı vermiyor. İsveç'i ortaya koyuyor. Şimdi bu ortam içerisinde ben söylüyorum. Beka konusu haline gelmiştir. Uçak eksikliği veya teknolojik yüksekliği açısından adeden eşit veya üstün bile olsanız şu anda söylediğim gibi vasıfları açısından Rafale'ler yani blok 70'ten bile üstün sayılabilen silahları icabıyla bir uçak türü. Dolayısıyla Eurofighter'la en azından Rafale'leri karşılamanız lazım. Blok 70'e çevrilmiş F-16'lar konusunda da kendinizi korumanız lazım. Yani bakın Türkiye'de hedef, ben aynen söylüyorum.
Türkiye'deki hedef Türkiye'nin savunma sanayisidir. O da nerededir? Ankara'dadır. Büyük çoğunluğu. Nerededir? İşte TUSAŞ'ı Ankara'dadır. Roketsan'ı Ankara'dadır. Aselsan'ı Ankara'dadır. Havelsan'ı Ankara'dadır. Yani bütün neredeyse savunma sanayisi, Kırıkkale'deki efendim malumunuz mühimmat sanayisi baktığınızda neredeyse Ankara'nın mutlak savunulması söz konusu haline gelmiştir. Bu ne zamandan itibaren? 1974'ten itibaren Kıbrıs Barış Harekatı'ndan önce Ankara'ya zor geliyordu Yunanistan uçakları. O nedenle Yunanlılara A7 uçakları verdiler. Bize F-4 uçaklarını, Phantom uçaklarını vermediler. Şimdi bakın daha sonraki dönemde biliyorsunuz biz F-4 uçaklarını alabilmek konumuna döndük. Sebebi de tabii ki o zaman Sovyetler Birliği vardı. Şimdi Sovyetler Birliği de söz konusu değil. Onun için söylüyorum. Bakın bu Türkiye'nin beka meselesi. Kısa zamanımız var. Fazla zamanımız yok. Onu söylüyorum. Özellikle F-16 konusu hemen verilemeyeceği için Milli Güvenlik Kurulu onun için karar veriyor. Yani onun için Eurofighter alalım diyor. Yani Milli Güvenlik Kurulu'nda bunlar görüşülüyor. Hala efendim bu konuda bir kararı ülkede almak gerektiğine inanmak lazım. Onu söylemek istiyorum. Şimdi bakın ben iki şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Malumunuz Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Yani o malumunuz Netanyahu'yla atom bombasıyla ilgili konuşmasından sonra bununla da yetinilmiyor. Ülkemiz topraklarını da kapsayan vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla nükleer silah tehditleriyle evet sabrımızı zorluyor.
Tabii. En başta verdik Erdoğan Paşa. Evet.
Ama bugün bir daha söylüyor. Bugün bir daha söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı vaat edilmiş topraklar vatan tehlikeye girer. Aynen onu söylüyor. Bakın iki defa ikaz ediyor bizi. Ha, ona göre davranmalıyız. Onu söylemek istiyorum. Şimdi yani beden dili çok rahatlıkla görülüyor. Nedir görülen husus? Efendim işte müttefiklik hukukunu temelinden sarsıyorsunuz. Zaten sözde o. Gerçekten müttefiklik hukukunu devamlı surette temelinden sarsan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Buna hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Şimdi hal böyleyken özellikle işte her konudan bir bahane. Yani nasıl F-35'lerin devre dışı bırakılması konusunda S-400'ü bahane ettilerse, daha sonra F-16 isteğimizle ilgili olarak da efendim işte başlangıçta Yunanistan'ı bahane ettiler. Ege'de belirli ölçüde Yunanistan'ın kabul ettiği hava sahasını ihlal etmeyin. Yani normalde karasuyu 6 mil olan Yunanistan'ın hava sahasının 10 mil olmasına rağmen o 10 mili de ihlal etmeyin. Bakın yani dünyada havacılık hukukuna aykırı bir işteyi de bizden istiyorlar. Yani bahane bunlar. Ondan sonra yok efendim işte Menendez şöyle dedi böyle dedi konuları biliyorsunuz çıktı. Hadi Menendez gitti. Ondan sonra İsveç ve Finlandiya olayı çıktı. O hadi Finlandiya halloldu. İsveç biliyorsunuz oralarda efendim Kur'an yakma konusu, diğer yerlerde Kur'an yakma konusu söz konusu oldu. Yok bilmem insan hakları, yok özgürlük falan sözleriyle efendim çeşitli bahaneler nedir? Bize F-16 vermemek için. Şimdi en son sizler de çok iyi biliyorsunuz, aşağı yukarı İsveç'in NATO'ya girişine bağlamışlardı. Onun da efendim kabulü söz konusu olsa sanki Gazze'de Hamas'ı tuttuğumuz nedeniyle bir bahane çalışmaları söz konusu olduğundan Türkiye tedbir alması gerektiğini rahatlıkla gördü. Ve onun için Eurofighter'ı kısa zamanda temin edebileceğimiz en uygun uçak olarak gördü ve bu istekte bulundu. Şimdi biliyorsunuz o konuda Almanya'nın itiraz edebileceği söz konusu durum var iken bunu da çözmeye çalışıyoruz. İngiltere özellikle bu konuda iyi bir ortam içerisinde çalışıyor. İspanya'yla şu Gazze konusunda tabii ki fevkalade iyi bir noktaya gelmek aynı zamanda yani Eurofighter konusunda Almanya'nın çok yalnız kaldığının bir göstergesi noktasına taşınmış oldu. Bu ortam içerisinde ben Almanya'nın eğer İsveç'i de kabul edersek rahatlıkla bu konuda efendim kabul göreceğini değerlendiriyorum Eurofighter konusunu. Şunu şöyle bağlamak istiyorum. Şimdi Türkiye tabii ki malumunuz görevdeki kişiler kalkıp da Türkiye'ye tehdit Yunanistan diyemez.
Bu olmaz. Ama bizler söyleriz. Yani biz tehdidin kimden kaynaklandığını gayet iyi biliyoruz. Efendim birinci öncelikli tehdit Türkiye'ye efendim Yunanistan tehdididir. Hava gücünü devamlı surette geliştirmek, deniz gücünü geliştirmek, kara gücünü zaten <laughs> Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle geliştirmek yönünde bütün Yunanistan adeta Amerika Birleşik Devletleri'nin esir devleti haline geldi. O kadar üslerin filan açılması söz konusu. Malumunuz 20 civarında Rafale uçağını Fransa'dan aldığı için aynı zamanda Blok 70 F-16'ların tadilatını da yaptırıp Amerika'dan gelmeleri söz konusu olduğu için aşağı yukarı şimdilik kısa zamanda alabileceğimiz uçak miktarı efendim 40 tane Eurofighter olması değerlendiriliyor. Bir şekilde bu efendim satış doğrudan İngiltere'nin elindeki uçakların Türkiye'ye verilmesi, ilk anda 20'sinin daha sonra 20'sinin daha verilmesi konumunda olacağı değerlendiriliyor. Bu yani F-16 ile farkı ne? F-16 ile farkı yok. F-16 ama daha uzun süre alacağı için Türkiye F-16'lardan vazgeçmedi. Yani 40 tane F-16 artı 79 tane efendim Blok 70 kitinin alınmasıyla ilgili F-16 isteği Amerika Birleşik Devletleri'nden devam ediyor. Ama Eurofighter böyle doğrudan İngiltere envanterinde olanlardan alınacağı için çok kısa zamanda efendim sadece pilot yetiştirme ve aynı zamanda bakımcı, ikmalci diğer efendim ilgililerin yetiştirilmesi şeklinde bir sene içerisinde 40 uçağın Türkiye'ye teslimi söz konusu olabilir ve bu aynı zamanda eğitimi de bitmiş vaziyette olur. Ondan sonraki durum F-16'ların alınmasıyla ilgili devam edecek. Bunun ikisi de bana göre İsveç'le doğrudan ilgili ama bu bir beka konusu haline gelmiştir. Yani burada efendim tabii ki İsveç'ten isteklerimizin mutlaka yerine getirilmesi gerektiğini ben de istiyorum. Ona hiçbir şey demiyorum. Ama bu konu Türkiye'nin artık hava kuvvetleri konusunda beka konusu haline gelmiştir. Ona göre Yüce Meclis'in değerlendirmesi gerekir. Benim söyleyeceğim bu.
Peki.
Milli Güvenlik Kurulu da bunu böyle değerlendiriyor. O nedenle mecliste de İsveç'ten efendim en son noktaya kadar zorlanarak bu konuda zorlanma nasıl yapılır? Bakın bizden isteklerine NATO Genel Sekreteri diyor ki İsveç'i alın. Ne diyor Amerika Birleşik Devletleri? İsveç'i alın. Ya peki İsveç'i alalım da siz niye İsveç'e baskı kurmuyorsunuz? İsveç efendim bizim isteklerimizi yerine getirmesin.
Yani bizim dışişlerinin ve bütün hükümetin, efendim iktidarın bu konuda hem Amerika'ya hem efendim NATO'ya baskı yapması lazım. Yani şimdi Borrell de bugün ne diyor mesela? Ve Amerika Birleşik Devletleri'ne de bizim baskı kurmamız lazım. İsveç'i efendim yola getirmesi için. İsveç'i yola getirecek olan Amerika Birleşik Devletleri ve ilgili Türkiye'nin istekleri karşılansın desin. Ondan sonra NATO'da zaten buna evet dediği anda her şey biter.